Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tırnak bakımımı paylaşacağım. İlk olarak ben sıcak suyun içerisine birkaç damla antibakteriyel sıvı sabun ve limon damlatıyorum. Özellikle limonun tırnak rengini açıcı bir etkisi var. Bunun ardından ellerimi yaklaşık 4-5 dakika suyun içerisinde bekletiyorum. Bir yandan da tabii ki Instagram'a bakıyorum, müziğimi açıyorum. Tırnaklarım bu işlemin ardından yeteri kadar yumuşamış oluyor. Bunun ardından kuruluyorum. Elimde oje olmadığından silemedim ama aseton olarak genellikle Benri, Parmix veya Watsons'ın asetonlarını kullanıyorum. Ve tırnaklarımı sonrasında törpülemeye başlıyorum. Ben tırnaklarımı oval kullanıyorum ve genellikle de uzun kullanmayı seviyorum. Ama uzun kullandığım zamanlarda da hijyen açısından temizliğine daha çok önem veriyorum. Ve bu dönemlerde tırnak makasıyla kesmek yerine daha çok törpüyle şekillendiriyorum ki böylece uzunluğunu daha kolay ayarlayabiliyorum. Ben daha önce hiç manikür yaptırmadım bu arada ve yaptırmayı da en azından şu anlık düşünmüyorum. Çünkü bir kere yaptırdığınızda veya yaptığınızda düzenli olarak yapmaya devam etmeniz gerekiyor. Sonra suyuma sıktığım limonun içine parmaklarımı böyle sokarak iyice limona buluyorum. Zaten dediğim gibi limon tırnak rengini açıyor ve tırnağın çok daha sağlıklı gözükmesini sağlıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Tırnaklarımdaki limonu da yıkamak yerine elimin tamamına yayıyorum. Sonrasında vazelini tek tek tüm tırnaklarıma sürüyorum. Vazelinin nemlendiriciliği çok güçlü olduğundan ellerimi inanılmaz yumuşatıyor. Günlük hayatta da sürçük şeklinde kullanamasam da tırnak bakımımda kesinlikle yer veriyorum. Bu tarz kütikül kremleri vesaire de satılıyor ama vazelin de hepsiyle birebir aynı işlemi görüyor. Vazelini ellerimle dağıtıyorum. Sonrasında köpük bir törpü alıyorum. Ben bunu H&M'den almıştım. Bu törpüyü de tırnaklarımı şekillendirmek için değil, yüzeyini parlatmak ve yüzeydeki pütürleri gidermek için kullanıyorum. Ellerimi bunun ardından bir kez daha suya sokup şöyle bir çıkartıyorum. Ellerime Bee Beauty'nin vücut peelingini kullanarak peeling yapıyorum. Peeling, hasarlı üst deriyi kaldırarak sağlıklı deriyi ortaya çıkarma işlemi aslında. Vücut ve yüzde olduğu kadar ben elde de peeling kullanımını çok faydalı buluyorum. Ayrıca manikür veya pedikür yaptırırken veya yaparken de kullanılan aletlerin sterilize edilmiş olmasına lütfen çok özen gösterin. Çünkü basit gibi gözükse de çok ciddi problemlere yol açabiliyor. Tırnak etlerinin kesilmesi aslında çok zararlı bir işlem. Çünkü normalde vücudun gereksiz bir parçası değiller. Hatta vücuda bakteri girmesini engelliyorlar ve kesildiği takdirde de enfeksiyon kapma riskinizi arttırıyor.
Benim de manikür yaptırmama sebebim zaten tırnak etlerini kestirmemek için. Çünkü bir kere kesildiği zaman uzadıkları için bunu yapmaya devam etmeniz gerekiyor.
Masaj yapa yapa peelingi uyguluyorum. Sonra da suyla iyice temizliyorum. Video çektiğim için küçücük kasenin içinde temizledim.
Ama normal bir zamanda tabii ki gidip yıkıyorum. Ellerimi kuruladıktan sonra nemlendirme işlemine geçiyorum. Mesela vaselin markasının nemlendiriciliğini ben çok seviyorum. Bu videoda da kakaolu olanını kullanıyorum. Düzenli nemlendirme işlemi güzel eller için de çok önemli bir adım. Ve bakım zamanları dışında da buna özen göstermek gerek.
En sevdiğim birkaç oje de şöyle. Flormar 458 numara. Flormar 427. Yine bu iki renk ton olarak çok güzel. Golden Rose Color Expert serisinden 73 numara. Pastel 38 gerçekten çok güzel bir siyah. Ve Pastel 48 inanılmaz güzel bir metalik.
Şimdi ben ilk olarak Flormar'ın Nail Primer'ını yani cilasını sürüyorum. Tabii ki ojeyi kremli ellerimle açmakta bir hayli zorlanıyorum. Peki cila ne işe yarıyor? Ojenin kalıcılığını arttırıyor ve çıkarırken ojeyi daha kolay çıkarmayı sağlıyor. Bu özellikle koyu renkli ojelerde ojenin tırnağıma geçmesini engelliyor ve işimi çok fazla kolaylaştırıyor. Bugün bana her sürdüğümde sorulan Not'un 43 numaralı ojesini süreceğim. Ve maalesef ben tam sürmeye başlarken kamera kapandığı için ancak ikinci katın son 3 tırnağını size gösterebiliyorum. Bir de bir tavsiye daha vereceğim. Ojeyi sürerken 3-4 fırça darbesinden daha fazla darbe yapmadan sürmeye dikkat ederseniz hem katman katman durmaz hem de çok daha hızlı kurur. Son olarak da ben oje 5-10 dakika kuruduktan sonra pastelin 01 numaralı parlatıcısını uyguluyorum. Bunu koruyucu veya top coat adında da duymuş olabilirsiniz. Yine ojenin daha kalıcı olması ve bozulmamasını bu şekilde destekliyorum. Ojeyi daha hızlı kurutmak için soğuk suyun altından tutmayı tercih edebilirsiniz. İşte benim tırnak rutinim böyleydi. Bu rutinin tamamını tabii ki her gün yapmıyorum. Ama tüm rutini 2 haftada bir uygulamaya özen gösteriyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir ve işinize yarar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.